Aa, ben sıkıldım artık. Ne hazırlıymış bu, kaç saattir bitmiyor.
Ay ne sabırsız adamsın. Sürpriz yapacak dedim ya kızım. Hazır olunca seslenecek.
Tarık, gelebilirsin aşkım.
Eda, ne bu hal, bir yere mi gidiyoruz?
Yo, senin için giyindim.
Niye?
Ya son günlerde sen benimle eskisi gibi ilgilenmiyorsun. Ben de aşkımızın alevlenmeye ihtiyaç duyduğunu düşündüm. Hem bu aşkı çok başka boyutlara taşıyacak bir fikrim var. Tarık, birlikte bir bebek yapalım mı?
Ne? Eda, biraz konuşabilir miyiz?
Ayrılmak mı istiyorsun?
Böyle olduğu için üzgünüm Eda. Ama beni anlıyorsun değil mi? Seninle beraberliğimiz sanki bir perinin sihirli değneği bize dokundu da öyle başladı. Nasıl desem? Sanki şimdi bu sihir bozuldu. Bize baktığımda kişilikleri de hayalleri de birbirinden farklı iki insan görüyorum. Sana bakınca içim titremiyor. Seni insan olarak çok seviyorum ama senin karım olman bana garip geliyor. Hem seni mutlu edebilecek bir erkek olmadığımı da düşünüyorum. Ben senin annenin istediği gibi Betüş'ün kafesinde çalışan, burada annenle ve seninle oturan bir erkek olamam. Ya avare, gününü gün eden, yani bu yaşımı evlilik gibi sorumlulukla değil, canımın istediği gibi yaşamak istiyorum. Özür dilerim. Özür dilerim Eda. Özür dilerim ama sana karşı dürüst olmak istedim. Senin de evlenmeme neden olan o sihirli anları güzel hatırlamak istiyorum. Ama beni anlıyorsun değil mi? Buraya kadar. Bu gece bir otelde kalacağım. Yarın avukata giderim. Sonra da eşyalarımı almaya uğrarım.
Oh. Kendin ettin, kendin buldun Eda. Herkes sana bir adamı kendine sihirle bağlarsan, onu kendine sihirle aşık edersen bu sihir bir gün biter demişti. Daha çok acı çekersin demişti. Şimdi sihir de yapamıyorum. Çek cezanı kızım Eda. Çek.
Hop hop nereye? Ne demiştim?
Eda size her şeyi anlatır.
Aa, ne oluyor?
Dur beni de
Her şeyi sen yaptın Eda. Kendine sihirle bir aşk masalı yarattın. Ve kendini bunun gerçek bir aşk olduğuna inanarak aldattın. Bundan sonra yaşayacağım bütün üzüntüleri de hak ettim. Şimdi Betüş'e, annemlere, herkese bu ayrılığı anlatırken güçlü görünmek, yaptıklarımı saklamak zorundayım.
60, 70, 80, 90, karada 100. Oh oh oh.
Oynama karşımda. Ay fıttıracağım şimdi. Kızım boşanıyor, sen göbek atıyorsun.
Ay o niyeymiş? Yıllardır bugünü bekliyorum. Yas mı tutayım ha?
Perihan gelip durumu öğrenince beyhude yere oynadığınla kalacaksın ama.
O niyeymiş o?
Her şeye senin sebep olduğun anlaşılacak da ondan.
Bu defa olanlarla benim hiç mi hiç ilgim yok. Eğer sihir yaptıysam çarpılayım, böyle olayım.
Yalan söylüyorsun Dudu. Eda ile Tarık senin yüzünden ayrılıyorlar. Adım kadar eminim.
Doğruyu söylüyorum, ben ayırmadım.
Ben sana inanmıyorum. Perihan gelsin derdini ona anlatırsın.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.